Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Candan Karaca, diyabet hastalarının göz sağlıklarının korunması ve retina yırtılması konusunda mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu. Diyabet hastalarının ilk olarak kendilerinin doktoru olması gerektiğini vurgulayan Karaca şunları kaydetti.
Ee, şeker hastalığı çok önemli. Özellikle gözde ortalama beş ila yedi yıl içerisinde bulgularını görebiliyoruz. Şeker hastaları her zaman dediğimiz gibi insan ilk önce kendisinin doktoru olacak. Ama şeker hastaları kesinlikle ilaçlarını düzenli kullanacak, düzenli takiplere gidecek ve doktorundan, e, tavsiyelerinden ayrılmayacak. Ama diyet çok önemli. Tabii ki diyet çok önemli. Şeker hastalarımız çok stresli hastaları farkındayız ama stres de şekeri artıran veya azaltan önemli faktörlerden. Stres istemiyoruz.
Retina yırtılmasının da önemli olduğuna değinen Karaca konuşmalarını şu sözlerle sürdürdü.
Gözün arkasındaki retina dediğimiz görme sinir tabakasında bu çok önemli kanamalara yol açılıyor. Bunları biz bir, iki, üç diye evrelendiriyoruz. Bizim için önemli olan bu şeker hastalığında gözün arkasındaki kanamaları başlamasını önlemek ya da başladığı zaman ileri seviyelere gitmesini engellemek. Bunu nasıl yapıyoruz? İlk önce kesinlikle altı aylık kontroller bizim için çok önemli. İkincisi gözün arkasının filmlerini çekiyoruz. Biz buna göz anjiyosu diyoruz. Ondan sonra e, kanamayı daha ileri safhasını önlemek için lazerlerimiz var. Gözün içine iğne yöntemlerimiz var. Çeşitli yöntemlerimiz var. Ama ilk önce dediğimiz olay şu. Bu merhaleye, bu aşamaya gelmeden hastalarımızda ilk aşamada önlemeye, durdurmaya çalışacağız.